Canlar, ciğerler ve sevgili izleyiciler, Single Player T V ekranlarına hoş geldiniz. Modern Warfare'ın final bölümüyle sizlerle beraberim. Bu bölümde Soap'u ve Sandman'i, yani en kıymetli iki silah arkadaşımı bizden koparan Makarov adlı şeytanı yerini bulduk ve Yuri ile kendisini bu dünyadan yok etmeye geldik. Şimdi bu yolda Yuri bize eşlik edecek, biz ise Yüzbaşı Price'ı yönlendireceğiz. Oyuna başlamadan önce hepinizin Kurban Bayramı'nın sağlıklı, mutlu, huzurlu geçmesini, ailenizle birlikte nice bayramlar görmenizi diliyorum ve artık oyuna geçiyoruz. Buyursunlar, çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın, keyifli bir seyir olacak. Buyurun.
Bize zaman kazandıracaktır. Nikolay, sistemlerine sızabildin mi? Üstünde çalışıyorum.
Toz Duman, yirmi bir Ocak, Yüzbaşı Price, Arap Yarımadası. Buraya kadar kaçtı ama artık kaçamayacak.
Looks like they know we're here.
Üzerimize giydiğimiz kurşun geçirmez elbiseler bizim manevramızı biraz ağırlaştıracak ama sonuç olarak buraya bir intikam için geldik ve dönüş yok.
Buraya kadar. Makarov buradan canlı çıkmayacak. Hazır ol.
Hazırız. Yola çıkalım.
Bu Soap için.
Ve Sandman için. Başlıyoruz.
Dikkatlerini çektik. Karşılık verecek ikinci dalga her an gelebilir.
Gelsin.
İşte geldiler. Tam vaktinde. Arabaları ateş et.
Bekliyorduk zaten.
Makarov'un orada küçük bir ordusu var. Ona yardımı dokunmaz. Asansörlerin kontrolünü ele geçir ki kaçamasın. Tamamdır.
Şarjör değiştiriyorum Yuri, koru beni. Az kaldı. Az kaldı şeytan. Senin canını almamız az kaldı. Yuri ile ben korkusuz bir şekilde sana yürüyoruz. Ve artık bu kez kaçamayacaksın.
Kalkmalarına izin verme.
Şarjör değiştiriyorum, koru beni. Arabaları da ne kadar dayanıklı yapmışlar ya. Patlamadı ha. Şarjör değiştiriyorum Yuri. Allah'ın belaları, roket atarla geliyorlar ya. Fark etmez. Bu intikam bugün alınacak.
Siviller dışarı çıkıyor. Ateş etme. Nikolay, Makarov nerede? Halen orada ama hareket halinde. Onu kaybetme. Neredeyse vardık.
Düşmanlar yürüyen merdivendeler.
Gelin köpekler, gelin.
Yürüyen merdivenlerin üstünde. Nikolay, bize şu asansörlerin kontrolü gerek.
Gelin köpek soyları, gelin. Bize köpek demek bile iltifat. Köpekler çok sadık hayvanlardır.
İleri doğru zorla. Asansör önümüzde.
Hadi bitirelim şu işi Yuri.
Makarov restoranta doğru gitti. Aynı katta. Yanında bir sürü koruması var. Bizi nasıl bir direniş bekliyor?
Evet, izliyoruz. Fark etmez.
Yarı otomatik ve saldırı tüfekleriyle birlikte kırktan fazla gelen var.
Hmm. kırktan fazla. Bu kadar mı korkuyorsun? Gel oğlum.
Biri çatıya doğru uçuyor. Muhtemelen Makarov için gidiyor. Ateş et, indirelim. Ateş etmeye devam et.
Küçük kuş. Gel küçük kuş, gel. Güle güle.
Dikkat et.
Hayır, tutun. Kahretsin ya. Zamana karşı yarışıyoruz diye mi bunlar oluyor hep? Çıkart üstündekileri Yuri. Çabuk. Bana da yardım et.
Zırhımız parçalandı.
Sağ ol dostum. Böylelikle güvenilebilir, güvenilebilir olduğunu yeniden kanıtlamış oldun.
Nikolay, bize başka bir asansör lazım.
Çabuk ol Nikolay, çabuk ol.
Daha fazla dayanmayacak. Atla!
İyiyim, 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 sorun yok. İyiyim, sorun yok. Allah'ın belası.
Makarov'un helikopteri şimdi indi.
Dört dakika.
Şu an oraya geliyor olmalı.
Hiç fark etmez.
Hiçbir yere kaçamaz.
O piç kaçmadan yakalanacak. Tamam mı Yuri?
Bomba atıyorum. Dikkatli ol yürü, artık zırhın yok. Sıkıştırmaya devam edin. Neredeyse ona ulaştık.
Sen o tarafa al. Bunlar bende.
Kaçmasına göz yumamayız.
Beni takip et Yuri. Çabuk ol.
İlerlemeye devam.
Hadi Yuri.
Restoran bu tarafta.
Oradayım zaten. Yuri'yi de almanıza izin vermeyeceğim şerefsizler. Hayır.
İşte orada.
Kaçıyor şerefsiz.
Şu helikoptere dikkat et.
Allah kahretsin, ne oluyor ya? Oh. Yuri kardeşim.
Yuri.
Boş ver beni. Onun kaçmasına izin verme.
İyi olacaksın. Döneceğim. Kaçamayacaksın. Hop. İşte. Güle güle. Hadi güle güle. Hayır, hayır. Ben bunu indirmeyi bilmiyorum. Hayır.
Kaçtı mı? Sakin ol Price. Sakin. Fazla hızlı hareket etme. O cam kırılır. Makarov. Gel şerefsiz gel. Gel şerefsiz. Gel şerefsiz. Yuri. Yuri. Yapma be. Şerefsiz. Hadi şimdi de kaçsana. Kaç şerefsiz kaç. Şeytan. Kaç. Hasta la vista. Makarov. Ve şeytanın sonu. Soap'u, Sandman'i ve son olarak Yuri'yi. En sevdiğimiz silah arkadaşlarımızı bizden koparan şeytan artık bu dünyadan silindi. Görev tamamlandı. Tüm silah arkadaşlarımızın anısına. Bunu hak ettik sanırım. Price bunu kesinlikle hak etti. Şeytanlar da ölüyor, değil mi? Canlar, ciğerler ve değerli izleyiciler, Modern Warfare üçün, yani bu kıymetli ve benim için çok özel bir yeri olan Call of Duty'nin en seçkin bölümlerinden biri olan Modern Warfare serisinin üçüncü oyunu olan bu oyunun da sonuna geldik. İzlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettiysek affola. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı, arkadaşlarınızla kanalı paylaşmayı ve bilgilendirmeyi ve bütün bildirimlerden anında haberdar olmak için bildirim çanını açmayı ihmal etmeyelim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.